Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Evet, bugün de Bozkurt sabahından herkese selamlar tekrar. Şimdi bir hususta bu videoyu çekme gereği duydum. Sel felaketinin olduğu gün 11 Ağustos'tan beri aşırı derecede telefon aldım. Çok tanıdık, tanımadık, yurt dışından, yurt içinden, Konya'dan, Kastamonu merkezden, İstanbul'dan, Almanya'dan, Avusturya'dan hem mesaj aldım hem telefon aldım. Çok sayıda telefon aldım. Allah hepsinden razı olsun. Tabii çoğu insan oralardan yardım göndermek istiyor. Fakat tabii oralar, yani bulundukları yerler çok uzak ya da çok ters olduğu için çoğu insan bunları nakit olarak yapmak istiyor. Bana ulaşıyorlar. Ben de tabii nasıl anlatayım? Nakit yardım almak istemiyorum. Almadım da. Çünkü hem yanlış olur hem de bunun hesabını vermek çok kolay bir şey değil. Hiç bu işlere girmek istemedim. Herkesi ya muhtarlıklara yönlendirdim, ya muhtarlıklara yardım edin dedim, hesap numaraları paylaştım ya da ne bileyim AFAD'tı, işte devletin kurumlarına, işte UMKE'ye vesaire bu tür devlet kurumlarına yardım edin. Bu şekilde yönlendirdim. Hatta bazı birisi vardı yine Kastamonu'dan arayan. Dedim ki bana malzeme lazım oluyor. Yani sen bana nakit yardım yapacağına bu nakit yardımı ben sana toptancımın numarasını vereyim, hesap numarasını vereyim. Ona yatır, toptancım bana mal olarak göndersin. Hem de bu sayede daha çok insana ulaşmış oluruz. Tabii böyle dolambaçlı yollar yapmaya çalışıyoruz. Çünkü ben nakit yardım almak istemiyorum. Çok ısrar ediyorlar, aşırı ısrar ediyorlar. Fakat geçen gün, yani bir hafta önce falan bir arkadaşım aradı. Bayağı konuştuk, sohbet ettik vesaire. Sağ olsun. Yani şöyle bir şey söz söyledi. Bana çok dokundu bu söz. Dedi ki ya dedi, sen dedi bizim dedi çorbada tuzumuz bulunmasını neden engelliyorsun <laughs> dedi. Böyle afalladım yani. Ya ben engellemiyorum ama hani başka yollarla da başı yok diyor. Ben diyor senin kanalın üzerinden yapmak istiyorum bunu diyor. Çok zorladı beni. Tamam, onu geçiştirdim bir şekilde. Dün akşam da bir arkadaşım aradı. Gene burada arkadaş olduğumuz, burada üniversitede, Bozkurt'taki üniversitede okumuş, mezun olmuş arkadaşım, Tunahan arkadaşım <laughs> sağ olsun. Beni aradı. İki gün önce aradı. Gene sohbet ettik, mesajlaştık vesaire WhatsApp üzerinden. Ya bana ille IBAN numarası gönder. Çok bir şey veremem ama dedi, hani bir şeyler yapmak isterim senin için dedi. Yani oradakiler için dedi. Ya dedim, ben dedim vermiyorum. Prensip olarak dedim böyle bir şeye karşıyım.
Fakat o kadar çok zorladı ki sonra geçiştirdim. Yani sohbet ettik, muhabbet ettik falan filan. Geçiştirdim arkadaş. Dün akşam tekrar WhatsApp'a mesaj attım. İBAN ne oldu diye. Neyse attım mesajı. Fakat asıl burada önemli olan şey arkadaşımın sonra birkaç kişi daha bu şekilde şey yaptı, mesaj attı bana. Neyse bu arkadaşımın parasının nereye gittiğini çekmek için bu videoyu hazırladım aslında. Yani bu tür gönderiler ancak bu şekilde savuşturabiliyorum. Buraya kadar sabredebildim. Yani hakikaten çok zor. Neyse. Problem değil. Şimdi bakın şu mesela selden çıkan şunlar gibi sel mağdur olan bir çocuğun bisikleti. Çocuk geldi dedi ki abi dedi bunu dedi yapar mısın? Tabii o da benim videolar çektiğimi bilmiyor. Yani ben paralı yapacağım falan zannediyor. Getirdi buraya. Sağ olsun. Ben dedim tamam hallederim. Çünkü mesela bunun vites telleri, vites kolları, vites ayakları, pabuçları, zinciri, arka attırıcısı, arkadaki dişlisi tamamen kullanılmayacak durumda. Tamamen. Yani tamamen pas tutmuş. Bakın attırıcı kilitlenmiş. Dişli dönmüyor. Zincir zaten pastan gözükmüyor. Burada tabii mühim olan şey şu. Şimdi ben bunların çoğunu tedarikçilerden ücretsiz olarak getirttim. Ücretsiz olarak bunları değiştireceğim. Fakat ekstrem durumlar oluyor. Bazen unutabiliyorum. Hangi parçalar işte değişmesi gerekiyor vesaire. Bazen sipariş vermeyi unutuyorum. Bunları da tabii kendi cebimden almak zorunda kalıyorum. Sonra düşündüm. Tabii bu arkadaşım, Tunağan arkadaşımın gönderdiği parayı burada değerlendirdim. Nerede değerlendirdim? Arkadaki jant yok bende şu an elimde. Komple jant üzerine odun parçası düşmüş ve tamamen yamulmuş. Tamamen gitmiş. Şöyle göstereyim jant. Yani 8'in 8'i olmuş. Ön jant sağlam. Tunağan, <coughs> senin gönderdiğin parayı bu bisikletin jantını alacağım. Geri kalan zaten ücretsiz. Çünkü var ya benim de bir dünya parça var. Bak, arkada dizdim. Sağ olsun Samsun'dan ve İstanbul'dan özellikle gönderen, daha önce isimlerini zikrettiğim sayın abilerim sağ olsunlar, var olsunlar. Bütün parçaları gönderdiler. Ama dediğim gibi ekstrem durumlar oluyor. Ne bileyim mesela ayna kol, ne bileyim şuradaki dişli vesaire. Bazen onlar elimizde olmuyor. Bunları da kendimiz temin etmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum Tunağan, senin gönderdiğin para bu janta gidecek. Yani bu çocuktan 5 kuruş dahi almamış olacağız. Ki zaten almayacaktım. Tabii diğer şeyler de oluyor. Bazen daha diğerlerini kontrol edemedim. Ama en azından bu videoyu çekebilmek için bunu hazırladım. Evet. Görüşmek üzere.